Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla tekrar karşınızdayım. Bir önceki videomda paylaşmış olduğum hesabın tüm sandıklarını burada patlatacağım. Dün olmadı çünkü vakit çok uzundu. Yani hesabı tanıtmak, altın anahtarları patlatmak gerçekten çok zaman alıyordu. Şimdi bütün sandıkları patlatalım, ekipman işleyelim, her şeyi yapalım. Ekipmanı belki de yarın işleriz. Yani ekipmanı daha sonra işleyelim bence. Onu da yapabiliriz. Hadi bakalım hesabın sahibiyle bakalım neleri yapmak istiyor, neleri patlatmak istiyor. Ona göre hareket edelim. Bu arada da dünkü videomda, yani dün paylaşmış olduğum videoda gerçekten Ramazan'dan dolayı biraz yorgunluk vardı. Biraz ses tonum düşmüş olabilir, modum düşmüş olabilir. Zaten videonun sonunda uyumuş kalmışım. Ya o derecede bir video çıktı. Kusura bakmayın. İnşallah buradaki enerjimi şimdi size yansıtırım. Hemen hesap sahibine Discord'dan bağlanalım. Bakalım ne yapalım. Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Yayındayız. Şimdi Mithat kardeşim. <laughs> Şey söylemiyorum. <laughs> Metin demiyorum. <laughs> Mithat kardeşim. Mito. Namı değer Mito. Direkt sandıkları patlatıyorum ben. Ben bu sandıkları artık durmasını istemiyorum. Yani ciddiyim, bu kadar çok sandık var ki. Önce neyden başlayalım? Etilfit'ten başlayalım. Etil'den başlayalım. Abi 7397 Etilfit sandığını tek kalemde patlatalım. Tek kalemde patlatırız. Hepsini tek kalem.
4-5 heykel bekliyorum.
Vallahi gelsin. Gel ya da gelmezse. Hadi bakalım. Sağlık olsun. Patlat gitsin bakalım. 7 kafa. Oo. <laughs> 7 kafa. 5326 gümüş anahtar. Dün patlatmış olduğum gümüş anahtarda bu kadar yoktu. <laughs>
440 tane vardı.
Harbiden 440 <laughs> harbiden sağlam gümüş anahtar geldi. 5 tane altın anahtar geldi. 248 adet destansı komutan heykeli. 2483 mü 88 adet et. 8 değil mi? 88 o. Göremiyorum.
Evet, 80, 83 abi.
83, 83, 2483 adet Etilfield heykeli. Vallahi güzel geldi. Ben beğendim şahsen.
Evet, sıradaki.
Ve gümüş anahtardan da hız gelecek yani. Böyle düşün. Gerçekten muhteşem bir şey. Zaten hesap hız yana sıkıntısı yok. Hadi bunu geçelim. Şimdi gelelim İkmal'den başlayalım. Yağmacıyı en sona bırakıyorum.
Bu en son.
Yağmacı en son. 1000 tane yağmacı.
Nokta niyetine.
Hadi bakalım. Hatta şundan başlayalım. Şu sihirli sandıktan başlayalım. 597 adet. Direkt bas gitsin abi. Güzel. Oo, 172. Bir saatlik hızlandırma. Yetenek sıfırlama. Bölge ışınlanma. 34 %25 temel ordu. Güzel. 134K AP. 234K pardon. Rastgele. İyi ışınlanma vermiş ha. Şaka maka bir yana. Güzel. Bunu da beğendim. Kemik kolye.
Devam. Cevher.
Patlat gitsin.
Güzel, güzel cevher geldi.
İnşallah, hadi bakalım, bekliyorum. 734 5 dakikalık hızlandırma. Genel hızlandırmadan 5 dakikalık 364 adet inşaatı boşver. 10 adet cevherden 385 tane verdi. Kaç yapıyor?
Güzel hızlandırmalar lazım abi bize.
Bu hastane iyileştirmeden 711 tane verdi. Direnç oku vermiş. Güzel. Kaynak da verdi burada. Güzel. 385 adet. Yani kaç tane cevher yapıyor? Kaç K yapıyor?
3.8 abi.
3.8. 3.85. İyi.
Evet.
Şunu da patlatalım. Yok, bunu patlatmayayım. Şuna gelelim.
Evet, haçlı.
320 adet haçlı tedarik sandığı. Patlat gitsin. Ya patlat patlat, bir dünya sandık var. Hepsini patlatacağım. Hadi bakalım. Üf. Bireysel kredi.
Cevher.
Cevher az verdi be. Yok ama aşağıda var. Pardon. Au, geliyor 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 aşağıda, pardon. Aşağıda geliyormuş. Güzel. Kaynak da verdi ha. İyi. 200 K'lıktan bir tane. 1K'lık 500K'lık vermedi. Bak bu üzdü beni. Ama azdı zaten. 800. 1K 1K buradan var. Ha, 1K. 15 tane de 50'lik vermiş.
Aynen abi.
Güzel AP geldi. Eğitim araştırma verdi ya, hızlandırma.
Olsun, zaten araştırmamız var abi zaten bayağı. Kullanacağız hepsini.
Yani araştırma hızlandırması da lazım zaten.
Hepsini Zenit'te göstereceğiz.
Şu mağaraları da açayım şöyle 30 tane. Aç gitsin.
Bunları aç geç abi.
Bunlar iyi, krallık haritası falan çarçurt bunları verdi. Bunlara çok fazla bakmıyorum. Şu neymiş? Telafi sandığı patlat. 43 adet. Hızlı hızlı patlatıyorum yani. Bu tamam.
Bunları hızlı hızlı geçebilirsin abi.
Ya bunlar gizemli mağara. Patlat. Yıl dönümü sikkesi. Eğitim eğitim.
Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yenilensin. Bu neymiş? 3 tane bundan var. Patlat gitsin.
Aç abi.
Bir şey değil.
Hepsini aç gitsin abi sandıkları.
Bundan da 5 tane var. Eğitim veriyor ama fazla vermedi. Kaynak veriyor bunlar zaten. Bunları patlat. Aa, göstermedim. Direkt basmışım. Bunlar az sandıklar. Şunları da patlatayım.
Hepsini patlat gitsin.
Kaynak veriyor zaten bunlar çoğu. Aynen. Dediğim gibi kaynak veriyor. Başka başka başka.
Başka?
Şunları patlatayım.
Yukarı doğru gidiyoruz.
Yukarı doğru gidelim. En son
Bu sandığı attı orada, evet.
yağmacıya en son. Bunlar üçer tane. Azaldı lan çanta. <laughs>
Böyle olmadı. Ben bu
Bu neydi? Bu neydi? Adi Yonca 21 tane. Patlat.
da yani kaynakçı.
Yani bu da aynen. Şu neymiş? Bu iyi hız veriyor. Patlat gitsin. Hız gelsin. Bize hız lazım zaten. Atilla heykeli.
Aç bakalım abi ne verecek?
Ulan bir tane verdi. Bu kadar mı bassız be? <laughs> Harbiden ya. Patlat. Üst düzey. Bunda bile iyi verdi lan. <laughs>
Cevher. Cevher önemli abi. Konya'ya gidiyoruz.
Evet. Şimdi geldik. 13.748 adet ikmal kutusu. Yani burada çok zaten 9999 açacağız. 9999.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Açalım 9999'u. Yapıştır. Hızlandırmalara bak. 52 altın anahtar. Kaynak, direnç oku.
Sonda anahtarlarını açarız.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynen. Anahtarları en son açacağız. Direnç oku falan çok fazla geldi. Bunlar da hep kredi çevrilecek. Bunlar da krediye çevrilecek. Buradan da iyi gelecek.
Aç, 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 aç.
Açıyorum. Sabırsız. <laughs> Burada güzel. Altın anahtar dün o kadar patlattık aslında, 4000 tane patlattık. Buradan bir 100 tane de böyle çıktı baksana. Şu iyi çıktı ya. Gümüş anahtar 5000 tane çıktı.
Ya dayanamıyorum abi. Altın sandıklar.
Bunlara girmiyorum.
Onlara Abi ya. Geldik yağmacı sandığına.
Bunlar komutan. Yani bunlar yağmacı sandı.
1000 tane aç abi. 7 tane tek aç.
7 tane tek açayım, 1000 tane ayrı açayım.
Aynen. 1000 tane patlat hadi.
Bak 7 tane önce açayım.
Hadi bir 3 günlük kız.
7 tane açıyorum. Oo, 3 günlük direkt geldi. Direkt.
Aa, tek de geldi bak.
Tekte geldi. 3 saatlik hızlandırmadan bak. 9 saat buradan gelmiş. Cevher tamam. Cevher gelsin çünkü hesap VIP 17'ye doğru gidiyor. Ne kadar çok cevher.
Abi kaç tane bekliyorsun 1000 taneden?
Vallahi 1000 taneden
Kaç tane bekliyorsun? Dur, kaç tane bekliyorsun?
bir 50-60 tane beklemem lazım. <laughs>
Hadi bakalım.
Bir 50 tane gelse şükür.
Hadi, hadi, hadi.
Gelir mi? Gelir mi? Yok, gelmez 50 tane.
Gel.
Gelmez. 20 tane, 20 tane gelsin güzel. Hadi bakalım.
Gel.
Ekranı kapatayım. Evet.
Aşağı doğru in abi.
Aşağı doğru. Uuu. Cevhere bak. 500K'lıktan 33 tane. Kaynak. Bize kaynak zaten lazım olacak. Özellikle
Gel abi. Sen
malzeme tedariği de lazım olacak. Altın anahtar 46 adet buradan geldi. Geliyor böyle.
Aynen. Materyal.
24 saat hızlandırmadan 32 adet geldi.
32 gün buradan gelmiş kapıdan. Materyal de güzel gelmiş.
3 günlük. İneyim mi? <laughs> İniyorum.
İyi.
13 tane gelmiş.
Çok az gelmiş ya.
Çok az gelmiş. Ben en az 20 tane. 20 tane bekliyordum. Yalan yok.
Sandıktan falan çıkardık zaten.
20, aynen 20 tane bekliyordum. 13 tane gelmiş. 100K'lıktan 35 tane gelmiş. Oğlum 500K'lıktan daha fazla geldi. 33 tane bundan gelmiş. 100K'lıktan 35 tane gelmiş. Aa, daha aşağı dur dur aşağı iniyor. 8 saatlikten 88 adet. 3 saatlikten 3 saatlikten 272 adet.
Krediye.
Krediye bak. <laughs> Vay anasını satayım sen.
Bakalım toplam ne kadar cevher gelmiş.
35K'da buradan gelmiş. 35 adet 200'lükten.
Anahtarları da aç abi.
Anahtarlara bak. Şu anahtarlara bak ya. Direkt şu malzemeden başlayayım.
Direkt tek tek de bas.
Şunu önce şöyle bir hediye gitsin. Tekte basacağım ya. Tekte hiç affetmeyeceğim. Önce bu şuraya açayım. Malzeme tedariği. Hız gelsin. Bak burada da hız lazım bize. 17 tane bir saatlik.
Az.
Yani normal. Altın anahtar açıyorum.
Martel geldi, güzel.
Mart'ta gördüm abi.
Martel gördük, tamam. Bize zaten hız 49 adet gelmiş.
İyi, idare eder. Güzel.
İyi yani, 150 taneden iyi yani. Martel kafası kaç gelmiş? 21 tane Martel kafası gelmiş. 12 tane Chao gelmiş. 8 adet Mehmet gelmiş. İyi.
Ya normal.
Ya toplamalar zaten full senin. Full ettik yani 4000 tane sandık patlatınca.
Aynen abi. Fullendi otomatikman.
Aynen. Evet, 5852 gümüş anahtar. Abi sandık patlat patlat bitmiyor yani. Öyle bir sandık var ki mübarek. Yani hiç mi açmadın, hiç mi acımadın bunlara? Ya ben var ya şimdiye kadar çoktan patlatmıştım. <laughs> 5852. Direkt açıyorum abi. Hiç affetmiyorum. Hız gelsin. Bunlara bakmıyorum. Hız. Bakalım hız.
Bunlar önemli değil zaten.
Benim için hızlandırma. Buradan da 98 adet gelmiş. 98 adet. Vallahi çok tatmin etmedi bu hızlandırma. Ama 5 dakikalık 1948.
Yani
Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi hızlandırma o. Şu an 15 yılı geçti mi?
geçelim abi. 12 yıldız vardı zaten. Ne kadar cevher var?
12
Ne kadar var? 43K var. Aç bakalım abi.
44K de. Buraya 44K de.
4.
44K açtım. 44K üzerinde vardı. Yani 80 de buraya. 44 çıkart.
35K geldi.
35K. Ben 100K yani az geldi sanki be.
Aynen.
Önceden mesela bu 1000 tane sandıktan daha fazla kristal geliyordu. Cevher geliyordu da artık çok gelmiyor. Şimdi bütün sandıklar patladı.
Ekipman sandıklarını açacağız abi şimdi.
Ekipman.
Aynen abi. Bu sandıkların hepsini aç gitsin.
Açıyorum ya. Baştan hepsini açayım gitsin. Sağlam geliyor. Harbiden iyi geliyor.
Şimdi
Üf.
bunlar seçmeli zaten abi. Bunları en son seçeriz.
Bunlara dokunmuyorum.
Şeye geç abi. Diğer bunlar da seçmeli.
Şu da seçmeli. Bu.
Bu da seçmeli. O da seçmeli abi. Sarının yanındakine gel abi. Yeşil sandıkta.
Şuna aynen şunu da atayım.
Bir şey söyleyeyim. Acaba kaç tane ekipman işleyebiliriz?
Bunlardan da şey gelecek zaten abi herhalde.
Aynen.
Alt anahtar şey gelecek, ekipman anahtarı. Bu seçmeli abi.
Bu da seçmeli, pardon. Şunu.
Alttan gideceksin abi aynen. O da şey takı.
Aynen, bu takı boş ver.
Buradan gideceğiz abi sırayla.
Aa.
Bunlardan büyük ihtimal şey atacak. Anahtar.
Aynen, anahtar buradan daha fazla atıyor. Neyse, anahtardan da zaten malzeme gelecek.
Belki kaskı da işleyebiliriz kask gelirse.
Güzel gel. Güzel geliyor ama. Vay baba.
Oo, tamam kaskı işleriz ya abi. 5 ekipman işleriz herhalde şimdi.
Tamam. Kaskı işlersin.
Aynen. Kaç tane olmuş açsana abi onları. Kaç olmuş? 20 yetmedi abi.
Yetmiyor, yetmiyor. Aa.
25 oluyor herhalde.
Aynen, tam 25 oluyor. 25 oluyor. Bir saniye dur. Bir saniye. Yok, yetmiyor.
Geçelim işleme yerine abi.
İşleyelim mi?
Artık işleyelim.
Dur şunu da aç.
Zaten 9 tane oldu.
Şunu da aç. 250, 250, 249 tane daha. Buradan ayakkabı geldi. İyi, 99 adet buradan gelmiş bir saatlik. Aç aç bitmiyor mübarek. Yarım saattir açıyoruz yani. Sağlam ekipman oldu.
Aynen abi. Şimdi
Hemen geldim. Hemen geldim. Hemen geldim. Buradan direkt bak. Direkt
eksikten başlayalım abi. Zeval'den başlayalım.
zeval. Zeval.
Hadi kritikle başlarsak çok güzel olur.
Vallahi hızlı hızlı yapıyorum. Her şeyi çok hızlı yapıyorum. Yani hiç beklediğim, durayım bilmem ne yok. Direkt hızlı bas. Yapıştır gitti.
Yaptık abi. Tek
Tek de. Oo, bu çok güzel.
O.
<laughs> Yanlışlıkla basmayalım bir tarafları. Direkt süvariyi seçelim. Çok güzel. Yani direkt abi elim uğurlu ya.
Durmak yok abi. Bu hızla devam. Bu hızla devam.
Gerek bu hızla devam. Direkt şuradan hemen geçeyim. Buradan hemen eldivene.
Abi zırh, eldiven.
Şuradan direkt eldivene. İkinci ekipmanı istiyoruz. Bakalım bu da bir daha kritik.
Bir kritik daha.
Ya.
Devam. Zırh devam. Durmak yok.
Durmak yok. Durmak yok. Bas. That's. Neyse zeval abi, zeval. Zeval kritik geldi ya. Şimdi bu mu?
Pantolon işleyeceğiz. Pantolon.
Pantolon işleyelim. Hadi bari pantolon gelsin ya.
Hadi.
Pantolon gelsin. Sağlık veriyor oğlum. Sağlık veriyor lan.
Öfke borusu işleyelim mi son son abi?
Şimdi ona diyecektim. Bir tane de öfke işleyelim.
Ya işte işledik.
Öfke yetmiyor mu lan?
Öfke borusu yeti aslında Yukarıda öfke var.
Göremiyorum, o kadar çok var ki. Ha, öfke burada. O kadar çok malzeme var ki. Taşa bak ya. 233 tane <laughs> taş var ya.
Var var. Abi taşa bak abi.
Bas gitsin.
Bas bas bas.
Hiç affetme. Zaten hesap göç edecek. Kaynaklar biz.
Hadi bakalım. Güzel bir kritik daha geldi.
Ya oğlum iki tane aksesuar kritiklenirse var ya muhteşem bir şey olur ya. Tamam, ekipmanı bir şekilde yenileyebilirsin ama gerçekten aksesuarı yenilemek yani zor.
Ben hissediyorum gelecek.
Bak diğerlerini hızlı yaptım ama bunda biraz elim titredi. <laughs> Bas gitsin ya.
Titredi bak. Direkt bastım geldi.
Ah!
Ah be.
Ulan o kadar gaza gelmiştim. Yok mu lan başka basayım?
Hala işliyor. Hala ekipman işliyor abi.
<laughs> Basayım mı?
Arkadaşlara gerek yok mu şu an?
Şu an yok. Şu an yok. Şu an yok.
Abi biz bir tane daha sağlık veren eldiven işleyebiliriz. Bir tane daha işleyelim abi. Kapanışı yapalım.
Başka bizim neye ihtiyacımız var? Pantolon.
Kask eksik abi.
Bir kask mı? Bir kask mı?
Aynen eksik o da abi şu anda. Parçası yok.
Tamam o zaman eldiveni yapalım.
Bir kere daha yapalım abi. İki tane eldivenimiz hazır olsun.
Tamam, sağlık. O zaman kaskı bence sonra yap. Bir kask yapalım, bir pantolon yapalım. Sağlık veriyor çünkü. Her türlü kullanacaksın.
Tamam abi.
Biz hadi bari bunda gel lan. Abi ya bir pantolon daha işleyelim, bırakalım.
O kadar ekipman işledik, bir tane mi kritik geldi şimdi?
Abi o da yani şimdi gözünü seveyim. <laughs> Zevale geldi yani. <laughs> Aksesuara geldi yani. En önemli şey parça.
Hadi bakalım. İşte abi.
İşte oğlum bu sefer tutsun lan. Direkt bastım lan. Ya senin gelmişini geçmişini. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç tane bastı?
Hala işliyor. Hala.
Hala işliyor hala. Bir tane saklı yapalım gitsin.
Kask işlerdi. Ne abi?
Yapalım mı?
Şu şeyi, şu diğer takılar nasıl abi mesela şu alttakiler?
Ya bunu normal sarılır 6-5. En büyük şans. Seti ya bir şey söyleyeyim ya. Bunu her türlü saklançar her zaman kullanacağım bir şey.
Bas gitsin abi o zaman. Son kapanışı bununla yapalım.
Oğlum buna gelsin bari.
O kadar işledik ya. Gelmezse çok üzülürüm bak.
Vallahi buna gelsin ya. Vallahi işte gitsin ya.
Ha geldi bak.
Ah.
Demek ki diyor ki oyun sen Sonra başka işlemedik.
Oğlum o kadar çok işledik ki.
Hala işliyor mu abi?
İşler, sen ne diyorsun ya? O kadar malzeme var ki.
Kaskı sonra işleriz.
İki tane aksesuar yaptık, hala işliyor bak. Bir kask kaldı.
Kask falan işte.
Kask kaldı. Kask kaldı. Yani daha gerek yok.
Ayakkabı kaldı. Ayakkabı da eksik herhalde.
Bu ayakkabı.
Ayakkabı bölümüne girer misin abi? Oradan.
Dur şöyle yapayım. Bunlara gerek yok.
Kaç parçası eksik?
21.
21.
Dur bir dakika. Dur. Dur bir saniye. Ayakkabı işleyebiliyorsak ayakkabı patlatırız. Bir saniye.
Var mı? Aa, 8 tane var. 21, 29 oluyor abi.
Ya.
Şaka gibi ya. Hiç çıkmıyor mu sağdan soldan abi oradan?
Dur bir saniye. Şunu bir basalım. Başka başka.
Bir tane ayakkabı, bir tanecik ya.
Başka başka. Çıkmıyor lan.
Tüh be.
Buna gerek yok. Zırh bu da veriyor.
Zırh da işledik zaten.
Zırh işledik. Bu silah zaten.
Silah ikinci plan abi. Şu an mor silah ideal bence.
Eldiven, kask, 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 kask. 21.
Bundan da 5 eksik kaldı. 5 dursun abi kask.
Şu buna basayım da gitsin. Üstüne kalsın.
Aynen öyle abi. Artık bir dahaki partiye de kaskla botu işleriz abi.
Aynen. Şu neymiş?
Bir dahaki videoda da komutan fulleriz. Kask bot işleriz.
Yani bir dahakine artık onu. Yani gelir ya. Dur lan, burada ne varmış?
Gelmiyor oradan ya abi.
Ha, buradan şey geliyor ya. Pardon. Tamam. Buradan gelme. Bunu basmama gerek yok.
Kaç ekipmanımız oldu?
Abi 3. Bak düşün. 1, 2, 3.
8 tane ekipman işledik.
8 tane ekipman işledik ve hala da basabiliyoruz yani.
Takı bir de.
3 tane takı. Oo, deli bir şey var ya. Aynen bak, pantolon eldiveni kullanacaksın her halükarda.
Aynen. İçinde suvari çekeceğim abi. Tabii abi.
Ya şunu zaten silah olarak bunu kullanabilirsin. Yani okçu diyorum ya.
Aynen.
Şey mor
Onu yaparız. Hatta yapabiliyorsan bir tane işlesene abi.
bir tane mor işleyelim. Dur bir saniye, mor işleyelim.
Aynen. Silah olması lazım mor.
Vardır ya.
Ha var abi.
Bir tane hemen basalım. Direkt basalım ya. Hiç.
Yenile abi. Yenisi.
Onda bari şansımız tutsun lan.
İşte 25 geldi.
Allah'ım ya Rabbim. Bari bunda tutsun lan. O kadar ekipman bastık. Senin ben.
Aa, yine 25. Abi
Ya vardır ondan şeyler var ya. Aa, bozulacaklar ekipman. Bir saniye.
O 80 tane.
Hepsini süvari yapıyor.
Ondan seç.
Hepsini süvari yapıyorum.
Piyadenin bu pardon.
Pardon, piyadenimmiş. Dur bir saniye.
Oradan rastgele atıyor abi.
Buradan rastgele atıyor. Olsun. Buradan.
Ama o rastgele
Aynen.
İki tane var.
İki tane varmış lan.
Kaç tane oluyor? Yok olmuyor abi, yetmedi. 10 tane oldu.
Neyse. Ayarlarız onu. Her şeyi hızlı hızlı bastık zaten.
Tamam, bu kadar abi şu anlık.
Yo güzel ya. İki tane.
Son bir
Ya kritik çok az vardı ya. O kadar ekipman bastık. Kritik çok az. Onu bir tek. O ilkte vurduk yani. İlkte vurduk ama.
güzel oldu, heyecanlandırdı bizi.
Vallahi ilkte vurdu. Zevalde vurdu. Yani aksesuarda da kritik gelmesi zor.
Orada size gel gel yaptı.
Aynen. Gel gel gaza geldiniz vur gitsin dedi bize. Biz de yapıştırdık. <laughs>
Şımarttı, şımarttı bizi, ondan sonra daha vermedi.
Ah, Lilith, ah Lilith, yaktın bizi Lilith. Neyse var daha işleyebilecek malzememiz var yani her türlü işleriz. Sıkıntı yok.
Aynen abi.
Baksana abi taşa bak.
Takma.
133 133. Bu kadar yeter. Fazla kalkmasın bir taraflarımız. Bence iyi.
Bir sonraki videoda daha güzel şeyler olsun.
Bir sonraki videoda komutan fullleyeceğiz arkadaşlar. Yani bize ne lazım? Tabii ki Nevski lazım.
Nevski, Janna.
Yani Nevski lazım, Xiang lazım, Joanna lazım. Elimizde de zaten
Yani 3 komutan bitecek heykel olunca fulleriz abi 3 tane daha.
aynen 1600 1700 tane kafa var. 1700 kafa var.
Bir tane daha var.
Aynen 400 tane lazım. En kötü Nevski Joan'ı yaparız. Xiang'ı sonradan yetiştiririz. Bakarız duruma göre. Artık canımız ne isterse var zaten hepsinden fazlasıyla. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Benim bu video burada biter. Zaten daha yapacağımız bir şey var da yani daha nereye kadar var bakalım.
Uzatmaya gerek yok şu an.
Yani uzattığın zaman zarara giriyorduk. Biz işte bunu gördük.
Şu an gerek yok abi.
<laughs> Ha, bunu gördük.
Şu an zarara.
Daha uzatmaya gerek yok. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.